İslam'da rüya yorumlamanın psikolojik faydalarından bahsedeceğiz arkadaşlar. İyi seyirler.
İslam'da rüya yorumlamanın psikolojik faydaları, hem bireysel hem de manevi anlamda büyük bir öneme sahiptir. İslam'a göre rüyalar, bazen bir Allah mesajı veya bir içsel rehberlik olarak kabul edilirken, bazen de psikolojik durumların yansıması olabilir. Rüya yorumlamanın, kişinin ruh hali, duygusal sağlığı, korkuları ve kaygıları hakkında önemli ipuçları sunduğu düşünülmektedir. Ayrıca, doğru bir şekilde yapılan rüya yorumlaması, bireyin içsel huzuru ve psikolojik iyilik hali üzerinde olumlu etkiler yaratabilir. İşte İslam'daki rüya yorumlamanın psikolojik faydaları. Birinci, duygusal dengenin sağlanması. Rüya yorumları, kişinin bilinçaltındaki duygusal sıkıntıları ve stresi anlamasına yardımcı olabilir. İslam'a göre, kötü veya korkutucu rüyalar genellikle kişinin zihinsel ve duygusal yüklerini yansıtır. Rüya yorumlamak, bu duygusal yüklerin farkına varılmasına ve daha sağlıklı bir şekilde işlenmesine yardımcı olabilir. Özellikle bir kişi, rüyalarındaki anlamları doğru bir şekilde yorumladığında, bu, yaşadığı endişe, korku veya stresin ortadan kalkmasına yardımcı olabilir. Ayrıca, rüyaların sabırla ve teslimiyetle yorumlanması, kişiye ruhsal rahatlama sağlar ve bu da onun daha huzurlu ve dingin hissetmesine yardımcı olabilir. Rüya yorumlamak, kişinin duygusal dengesini sağlamasına ve içsel çatışmalarını çözmesine olanak tanır. İkinci, bilinçaltı mesajların ortaya çıkması. İslam'a göre rüyalar, sadece günlük yaşamın bir yansıması değil, aynı zamanda bilinçaltındaki duygular ve kaygılar hakkında önemli mesajlar taşır. Kişi, rüyalarını doğru bir şekilde yorumladığında, bilinçaltındaki bastırılmış duygular ve düşünceler gün yüzüne çıkabilir. Bu, bireyin kendini daha iyi anlamasına ve içsel dünyasıyla barış yapmasına yardımcı olabilir. Örneğin, bir kişi sürekli olarak tekrarlayan bir şekilde düşüyorsa, bu, bilinçaltında güvensizlik veya kontrol kaybı gibi duyguların yansıması olabilir. Rüya yorumlamak, bu tür duyguların farkına varılmasını ve bu duygusal sorunların daha sağlıklı bir şekilde çözülmesini sağlar. Üçüncü, korkularla yüzleşme ve korkuların üstesinden gelme. Rüyalar, genellikle korkular ve endişelerin dışa vurumudur. Bu korkular, genellikle günlük yaşamda fark edilmeyen veya görmezden gelinen duygusal durumların yansımasıdır. İslam'a göre, kötü rüyalar Allah'tan bir uyarı olabilir ve kişiye korkuları ile yüzleşmesi gerektiğini hatırlatabilir.
Rüya yorumlamak, bu korkuların bilinçli bir şekilde ele alınmasına yardımcı olabilir. Rüya tabirleri, kişiye korkularıyla yüzleşmesi için bir fırsat sunar. Özellikle korkutucu veya endişe verici rüyalar, kişiyi güven arayışa yönlendirebilir ve Allah'a sığınma ihtiyacını ortaya çıkarabilir. Bu, bireyin duygusal dayanıklılığını artırır ve korkularının üstesinden gelmesine yardımcı olabilir. Dördüncü ruhsal iyileşme ve huzur. İslam'daki rüya yorumları, ruhsal iyileşme sürecinde de önemli bir yer tutar. Rüyalar bazen ruhsal ve manevi sağlık için bir gösterge olabilir. Örneğin, rüyalar kişiye Allah'a yaklaşma, dua etme veya günahlarından arınma gibi manevi öğütler verebilir. Bu manevi uyarılar, bireyin ruhsal huzur bulmasına ve psikolojik iyileşme sürecine katkı sağlar. Rüyaların yorumlanması, kişiye nefsini ve kalbini temizleme yolunda bir fırsat sunar. İslam, kişinin rüyalarını doğru bir şekilde anlayıp ona göre hareket etmesini teşvik eder. Böylece kişi, manevi olarak yükselir ve içsel huzura kavuşur. Beşinci İçsel çatışmaların çözülmesi. Birçok insan, rüyalarında yaşadığı içsel çatışmaları dışa vurur. Bu çatışmalar, günlük yaşamın streslerinden veya kişisel ilişki sorunlarından kaynaklanabilir. İslam'a göre, rüyalar kişinin içsel dünyasında yaşadığı bu tür çatışmaların yansıması olabilir. Rüya yorumlamak, kişinin içsel çatışmalarını anlamasına ve çözmesine yardımcı olabilir. Örneğin, kişinin sürekli olarak iki farklı yol arasında kaldığı bir rüya görmesi, bir seçim yapmakta zorlandığının ve ruhsal olarak huzursuz olduğunun bir göstergesi olabilir. Rüya yorumlamak, kişinin bu içsel çatışmayı çözmesine yardımcı olabilir. Çünkü rüya yorumları, kişinin bilinçaltındaki derin düşünceleri ve duyguları anlamasını sağlar. Altıncı olumlu ve olumsuz duyguların düzenlenmesi. Rüyalar, sadece olumsuz duyguları değil, aynı zamanda olumlu duyguları da yansıtır. İslam'a göre, rüya yorumlamak, kişinin olumlu duygularını takdir etmesine ve Allah'a şükretmesine yardımcı olabilir. Aynı zamanda, kötü rüyalar da kişiye hayatında iyiliği ve güzellikleri takdir etmeyi hatırlatabilir. Bu olumlu rüya yorumları, kişiye daha sağlıklı bir psikolojik yaklaşım geliştirmesi için yol gösterir. Örneğin, güzel ve huzur verici bir rüya görmek, kişinin ruhsal sağlığının iyi olduğunu ve manevi olarak huzurlu bir dönemde olduğunu gösterebilir.
Bu tür rüyaların doğru bir şekilde yorumlanması, kişinin moralini yükseltir ve özdeğer duygusunu güçlendirir. yedinci. İçsel yargı ve karar verme süreçlerine yardımcı olma. Rüyalar bazen hayatın önemli kararlarını etkileyen içsel bir rehber olabilir. İslam'a göre, rüyalar insanın doğru yolu bulmasına ve Allah'ın istediği yönü takip etmesine yardımcı olabilir. Rüya yorumlamak, kişinin içsel yargı sürecinde sağlıklı kararlar almasına ve doğru seçimler yapmasına yardımcı olabilir. Bu, kişinin özgüvenini artırır ve yaşamındaki yön belirleme konusunda daha kararlı olmasına olanak tanır. sekizinci. Allah'a yakınlaşma ve manevi rahatlama. Rüya yorumlamanın psikolojik faydalarından biri de kişinin Allah'a yakınlaşmasıdır. Kişi rüyalarını doğru bir şekilde yorumlayarak Allah'tan gelen mesajları kabul eder ve ona güvenerek manevi huzur bulur. İslam'a göre, rüya yorumlamak, kişinin manevi olarak olgunlaşmasına ve içsel olarak daha huzurlu bir hale gelmesine yardımcı olur. Allah'a yakınlaşmak, psikolojik olarak rahatlama ve içsel huzur anlamına gelir.